Ay, her taraf çok sessiz. Acaba bu videoyu böyle fısıldayarak mı çeksem? Farklı olur. Merhabalar kucuklarım. Yepyeni bir Ramazan videosuna hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber hem sahur dakikalarını hem de oruç günümü paylaşıyor olacağım. Ev çok sessiz, o yüzden böyle konuşuyorum.
Anne.
Anne. Annem geldiği için sesli konuşayım. Böyle başı sessiz yaptım ama böyle hani bazen fısıldarken ses çok yüksek çıkar ya, öyle bir fısıltı yaptım size. Size program skalamızı geçeyim efendim. Şöyle beraber ilk önce sahura kadar ders çalışacağız. Umudum, isteğim uyumamak ama 4'e kadar dayanabilir miyim bilmiyorum. Uyuyabilirim. Saat 5'te top patlıyor. O süreç arasındaki süreçte de sahurumu yapacağım. İnanılmaz değişik bir sahur göreceksiniz efendim. Sizin heyecan skalanızı yüksekte tutuyorum. Sen beni mi izliyorsun?
Karnıyarığı gösterme bari.
Bana zorla karnıyarık yedirttiler diyeceğim. Bana diyeceğim sahur ürünleri koymadılar, karnıyarık yedirttiler diyeceğim. Simit almadılar diyeceğim.
De tamam, ben uyumayayım o zaman. Onu bekleyeyim, simit alayım.
Hayır anne, şaka yapıyorum. Git uyu ya.
Merhaba.
Merhaba.
Hepinize iyi geceler diliyorum. Saat çünkü 1'e geliyor. Hepinize güzel, bereketli, sağlıklı Ramazanlar diliyorum. İyi geceler.
Teşekkür ediyoruz. Sana da Allah rahatlık versin anne.
Teşekkür ediyorum.
O zaman hazırsak sizleri aşağıya alıyorum ve Ramazan, oruç, sahur, efendime söyleyeyim iftar, bu tabirlerin çokça yer aldığı videomuza başlıyoruz. En önemlisi bu sahur sürecinde işte şu an burada ders çalışıyorken, iftarımı açacakken ve tüm gün içerisinde yalnız olacağım için yalnız olmak istemedim. Bugün kamerayı da açıp sizlerle beraber olmak istedim. Onun için eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve aşağıya güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. O zaman beraber ders çalışalım. Şu anda açı gayet mübahtır bence.
Baby, you got a bright future behind you.
Treat you better.
Bless them when there ain't no stress in this one is straight for the girl them.
We don't have to worry about nothing. We got the fire, and we burning one hell of a something.
And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation, and anytime you want it to stop.
Gonna wear that dress you like, skin tight. Do my hair up real, real nice. And syncopate my skin to your heart beating. I'm tired of being oh, there it goes. I said too much, it overflowed. Why do I always spill?
Got to get undressed. I hear symphonies in my head.
You can stand under my umbrella, Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella, Ella, Ella, eh, eh, eh.
You set me free.
Let me live that fantasy.
Baby, we found love right where we are.
I had a dream, we were back to 17, summer nights and the libertines, never growing up. We're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive.
You talking money, need a hearing aid. You talking about me, I don't see a shade. Switch up my side, I take any lane.
Asıl işitmeden sorumlu bölüm var. İşte o bölüm titreştiğinde ya da kohlea dediğimiz kısım işitmeyle
Guncuklarım şimdi ilk konum bitti. Neredeyse 30 dakikalık bir video izledim ve özet çıkardım. Yalnız gözlerim çok ağrıdı. Şimdi ben bunu takınca ama siz benim gözümü göremeyeceksiniz çünkü yansıyacak. Ya acaba böyle konuşuyorum ama sesim gelmiyor mu? Böyle konuştuğumda sesim gelmiyorsa aşağıya altyazı şeklinde zaten geçerim. Şimdi bu konuyu bitirdim. Şöyle size de özetimi göstereyim. Gerçekten güzel, saf ve temiz bilgiler çıkardım. Nerede vurgulayıcı noktalar varsa ya sinirim bozuldu. Nerede noktalayıcı vurgular böyle Onda 10 şeyler varsa onları yazdım. Sadece aklıma kodladım hepsini. Bir de benim şöyle bir şeyim var. Bir şeye aklımı kodlamak için 3 defa tekrar ediyorum. Böyle bir alışkanlık kalmış. Kalıyor mu aklımda? Hayır ama olsun. Sonrasında şimdi diğer konuma geçmem gerekiyor. Ama gözlerim çok ağrıyor ve çok yoruldum. Şimdi bir de gözlükle çalışmayı deneyeceğim. Eğer göz ağrım geçmezse yatmak zorundayım.
Durumda yaşayabiliyorsunuz. Esra hemen koku alma duyu organımız olan burnu incelemeye başlayalım.
Arkadaşlar koku soğancığı talamusa uğramıyormuş. Bu da size böyle bir bilgi olsun. Acaba annemler sesimden rahatsız oluyorlar mıdır? Tüm gün içerisinde benim işkence çekişim ve acı çekişim size daha çok zevk verecektir. Buna eminim. Onun için ben bir saatçik de olsa en azından biraz uyuyayım. Çünkü pilim bitti. Ben şimdi yatağa geçiyorum. Bir saat sonra burada buluşalım, tamam mı? Hiçbir yere gitme. Burada kal. Kal burada.
Dostlarım şu an uyandım. Saat 4.30. Ben hemen sahur yemeğimi hazırlayıp yemeğe koyuluyorum. Çok uykum var. Çok. Dostlarım şurada bir yandan yemek ısınıyorken yani saat 4 ile 5 arası olan uyku ne kadar tatlı olan bir uykuymuş ya. Gerçekten yani şeytana uyup kalkamıyordum. Dedim ki Sude kalkıp bir şeyler yemezsen tutamazsın. Bir de öyle bir şey ki yattım uyuyamadım. Böyle hani şeytan mı iblis mi ne dersiniz bilmem ama bir uykum kaçtı. Tuvaletim geliyor, tuvaletimi tutuyorum. Hani sırf tuvalete kalkmayayım. Sonra hani tuvaletim baskı yapsın da uyanayım falan diye böyle saçma sapan planlar yaptım. Kabus gibi bir sahur öncesiydi. Sadece bir dilim aldım. Bunu da hepsini yemeyeceğim zaten. Yarısını yiyeceğim. Bu ilk sahurum ve yalnız sahurum. Yalnız olmak istemezdim. Ama yanımda siz varsınız. Burada yemeğim var. Beni bir tek vuran şey şu nokta oldu. Yalnızlık falan değil. Ama evde yoğurt olmaması. Yanında da mis gibi hurmamız var. Hurma kalp ben. Biraz tuz atalım. Hemen tatmadan tuz attı demeyin. Ben bu yemeği tattım yani. Onun için tuzu olmadığını biliyorum. Ay dostlarım, şimdi sizin şen şen sofranız vardır böyle. Sahur sofranız. İşte ben böyle yalnız yalnız sahur yapıyorum. Böyle mi olur? Ramazan beraberliktir, şenliktir, candır, kandır. Ben biraz önce can çekişe çekişe uyandım. Şimdi bana bu enerji nereden geliyor bilmem. Ama tek bir ümidim var. Umarım uyurken güzelce uyuyabilirim. Uyuyamazsam eğer hesaplaşırız. Hesaplaşırız. Gerekli mevkilerle hesaplaşılır.
Doktorlar bas bas bağırıyor. Sahurda lor peyniri yiyin, yumurta yiyin, zeytin yiyin diye. Ben ana yemek yiyorum sahurda. Dostlarım yemeğimi yedim sayılır. Yani bulguru yiyemedim. Çok geldi açıkçası. Bıraktım. Ya ben bana kalırsa sahur da yapmayacağım. Ama mecbur. Neyse inşallah dayan. İnşallah dayanırız vallahi. Şimdi dediğim gibi yarım dilim yiyecektim. Bu kadar daha bir kaldı. Tek korkum benim bunların beni susatacağı. Yani umarım susatmaz. Şimdi su içiyorum kafam kadar. Midem ağrıyor bu saatte yemek mi yenir ya? Şimdi en güzel kısma geldik. Hurma severlere aşağıya bekliyorum. Bak bu bir net çağrıdır. Acaba kaç hurma yememiz gerekiyor? Yani öyle bir skor var mı acaba? Sahurda 5 hurma gibi. Şimdi ben şurayı güzelce bir toparlayayım. Masayı da ıslak mendille sileyim. Neden? Çünkü Sude Çetin ıslak beze dokunamaz. Sonrasında dişlerimi fırçalayayım ve yatıştır, finaldir, finiştir hepsini yapmış olalım. O zaman yarın görüşürüz. Sahur kardeşlerim, iftar kardeşlerim, Ramazan kardeşlerim, günaydın. Saat 11 suları. Sude Sude bu pembelik ne derseniz benim odamın perdesi pembe ve odamda pembe oluyor. <laughs> Şimdi Mio çok sıkıldı. Artık kalkıp perdeyi açmam lazım ki o camdan bakınma seansı onun başlasın. Dışarıdan kuş sesleri geliyor. Tam bir mübarek, sanki cennet, cennet. O zaman ağzım ayrıldı. <laughs> Anne artık perdeyi aç dediğine yemin edebilirim size. Şöyle. Günaydın aşkım.
Dostlarım bu arada bugün bu tak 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 dar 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 sesini falan bugün çok fazla duyacaksınız. Doya doyamadı reklamda. Reklam olmasına sıkıntı yok ama reklamın içeriğinin Refika'nın mutfağı olmasına çok büyük sıkıntı var. Bir de ezan okunuyor. Şu an aklıma şey geldi. Çocukken öyle yarı gün orucu tutuyordum. Siz de tutuyor muydunuz? <laughs> Anneannemler beni kandırıyordu. Şey diyordu. Sen yarım gün orucu tutabilirsin işte sana sevap. Ben öğlen 12'ye kadar tutuyordum. 12'de ezan okununca hemen bitiriyordum. <laughs> Zaten 11'e kadar uyuyordum yani. 10'a 11'e kadar uyuyordum. Sadece bir saat onlara takılıyordum böyle oruç oruç falan diye. Sonra da orucumu açtım. Neyse bu da böyle bir bilgi. Alın bu bilgiyi, ne yapıyorsanız yapın. Bir Ramazan klasiği.
Ha.
Pide. Kurtarıcım geldi bana yemek yapacak değil mi? Dostlarım son bir saat.
Evet. Bak şimdi bir saatte ben sana neler neler hazırlayacağım.
Hiçbir şey.
Neler neler.
<laughs> Sadece tavuk sote.
Neler neler.
Normalde her zaman yemek telaşı, yemek stresi benim üzerimde oluyor.
Bak bak.
Benim sırtımda oluyor bu yük.
Sen.
Ama bu sefer annem dedi ki ben yapacağım dedi. Senin iftarını ben yapacağım dedi.
Çok iyisin de.
Tamam, çok istedin. Tamam sen yap. Şu an tek eksik kremalı mantar tavuk ve annem ve bir top. Bir top sesi. Çok açım. Aşırı açım. Ben de durumlar böyle dostlarım. Bir durum güncellemesi yapmak istedim. Teşekkür ederim işten yorgun argın gelip benim için uğraştığın için. Ah!
Dur.
Patlıyor.
Dur. Dur. Bekle. Dur.
Niye patlamıyor?
Topu dur. Topu dur. Patlar.
Patlamıyor. Patladı. Ay Allah'ım sen kabul et demeyi unuttum.
Tamam şimdi yani.
Allah'ım sen kabul et ya Rabbim, çok zorlandım Allah'ım ne olur çok fazla kabul et. Ben yemeğe gidiyorum, <laughs> görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, arkadaşlarınıza öptüm ben.